Merhaba, ben Kayseri Üniversitesi Teknik Bilimler Fakültesi Bilgisayar Programcılığı 2. sınıf öğrencisi Enes Keltepe. Bugün C# Form ve DevExpress eklentisi kullanarak yaptığım ticari otomasyon projemi tanıtacağım. Şimdi burası projemin ana sayfası. Burada hızlı erişim alanları var. Buraya da zenginlik katması için döviz kurları kısmını ekledim. Burası ürünler kısmımız. Burada ürünlerimizin bütün bilgileri yer alıyor. Buraya da yeni ürünler ekleyebiliyoruz. Ürünleri silebiliyoruz. Ürünlerimizin bilgilerini güncelleyebiliyoruz. Burası stoklar kısmımız. Burada ürünlerimizin stok bilgileri yer alıyor. Burada da firmalarımızın bulunduğu şehirlerin bilgileri yer alıyor. Buraya da ürün miktar grafiği ve firma şehir grafiği ekledim. Müşteriler kısmında ürünlerimizden satın alan müşterilerimizin bütün bilgileri yer alıyor. Onları da aynı şekilde ekleyip silip güncelleyebiliyoruz. Burada ürünlerimizden satın alan firmaların bilgileri yer alıyor. Burada firmamızda çalışan personellerin bilgileri yer alıyor. Buraya da zenginlik katması için böyle bir alan ekledim. Giderler kısmında firmamızın giderlerinin bilgileri yer alıyor. Detayları yer alıyor. Kasa kısmında kasa giriş hareketleri ve çıkış hareketleri bölümü var. Burada bütün bilgiler var. Kasa çıkış hareketlerinde de bu tarz bir grafik ayarladım. Buraya da firmamızın giderlerinin olduğu alanı ekledim. Notlar kısmına firmamızın aldığı notlar yer alıyor. Buraya çift tıklayarak not detaylarına bakabiliyoruz. Burada firmamızın, firmalarımızın veya müşterilerimizin çalıştığı bankaların bilgileri yer alıyor. Burada müşterilerin ve firmaların iletişim bilgileri yer alıyor. Hatta müşterilerimizin veya firmalarımızın üzerine iki kere tıklayarak kolayca mail gönderme panelini açıp mail gönderebiliyoruz. Faturalar kısmında müşterilere veya firmalara kesilen faturaların detaylarını görebiliyoruz. Hareketler kısmında ürün firma hareketleri veya ürün müşteri hareketlerini görebiliyoruz. Raporlar kısmında da bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada çıktı alabiliyoruz. Excel, PDF olarak veya başka şekillerde de çıktılar alabiliyoruz. Ayarlar kısmımızda bu şekilde. Proje tanıtımım bu kadardı.